Merhaba, Derya Öztürk ben. Size bugün sermaye artırımı, bedelli sermaye artırımı, bedelsiz sermaye artırımı ne demektir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Sermaye artırımı en genel tanım ile şirketin bilançosunda gözükmekte olan sermayesinin belirli bir miktar arttırılmasını ifade etmektedir. Ve sermaye artırımının temelinde şirkete yeni bir sermaye yaratma isteği bulunmaktadır ve bu yeni sermaye ile de şirketin yeni yatırımlar yapması hedeflenmektedir. Sermaye artırımı aynı zamanda şirketin enflasyon karşısında erimekte olan sermayesinin güçlendirilmesi ve bu güçlenen sermaye ile de yine şirketin kredibilitesinin arttırılması ve daha büyük yatırımlar yapılması amacıyla da yapılmaktadır. Sermaye artırımı yapılabilmesi için şirketin genel kurulunda bunun oylamaya sunulması gerekmektedir ve onay alınması gerekmektedir. Sermaye artırım oranı ne olacak, hangi kaynaklardan sağlanacak, bu gibi konuların netleştirilmesi gerekmektedir ve onaylanması gerekmektedir. Halka açık şirketlerde aynı zamanda Sermaye Piyasası Kurulu'nun onayı da gerekmektedir. Ve yeni çıkarılacak payların, ihraç edilecek payların Takasbank'la Merkezi Kayıt Kuruluşu'na bildirilmesiyle de aslında süreç ilerlemektedir. Ve bedelli sermaye ya da bedelsiz sermaye artırımı yapılmasıyla süreç tamamlanmış olmaktadır. Burada da tabii az önce de değindiğim gibi sermaye artırımı bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı olmak üzere iki şekilde yapılmaktadır. Bedelli sermaye artırımı nedir peki? Buna biraz değinelim. Şirketin ortaklarından ek fon temin edilerek yapılan sermaye artırımıdır. Burada şirket sermaye artırımı yaparken yeni paylar ihraç eder ve bu payları karşılığında ilgili şirketin hisselerini bulunduran kişilerden belli bir bedel tahsil eder. Dolayısıyla bedelli sermaye artırımında şirketin kasasına bir para girişi olur ve dış kaynaklardan yapılan bir sermaye artırımıdır bedelli sermaye artırımı. Burada rüçhan hakkı dediğimiz bir kavram da devreye girmektedir bedelli sermaye artırımında. Rüçhan hakkı dediğimiz kavram mevcut pay sahiplerinin bedelli sermaye artırımı sonrasında şirketin ihraç etmiş olduğu yeni paylardan öncelikli olarak alma hakkını ifade etmektedir. Yani siz eğer şirketin hisselerini elinde bulunduruyorsanız bedelli sermaye artırımı yapıldığında öncelikli olarak bu paylardan, yeni çıkarılacak paylardan öncelikle sizin alma hakkınız bulunmaktadır.
Ve eğer siz rüçhan haklarınızı bedelini yatırıp bedelli sermaye artırımına katılmak istiyorsanız bedelli sermaye artırımı oranında gerekli olan nakdi yatırmanız ve elinizdeki rüçhan kuponlarını normal hisse senedine çevirmeniz gerekmektedir. Eğer bedelli sermaye artırımında gerekli olan nakdi yatıramıyorsanız ya da yatırmak istemiyorsanız da açılacak olan rüçhan hakkı kupon pazarında ilgili kuponları satmanız gerekmektedir. Çünkü eğer hem bedeli yatırmazsanız ve hem de rüçhan kuponlarını satmazsanız kuponlar sonrasında iptal olacağı için siz de bedelli oranında elinizdeki portföyde bedelliye de katılmayacağınız için bir kaybınız söz konusu olacaktır. Dolayısıyla iki tercihten birini muhakkak yapmanız gerekmekte. Bedelsiz sermaye arttırımı ise burada şirkete dışarıdan ek bir fon sağlanmamaktadır. Çünkü bedelsiz sermaye artırımı şirketin kendi iç kaynaklarından yapmış olduğu bir sermaye artırımı türüdür. Nedir bu iç kaynaklar? İşte şirketin bilançosunda görünen temettü, emisyon primi, yedek akçe, iştirak ve duran varlık satış karları gibi kalemlerinden yapmış olduğu sermaye artırımı ifade etmektedir. Yatırımcı açısından düşündüğümüzde bedelsiz sermaye artırımı yapıldığında şirket, yatırımcının ekstra bir şey yapmasına gerek yok bedelde olduğu gibi. Çünkü herhangi bir bedel talep edilmiyor. Zaten en büyük fark da bu. Dolayısıyla bedelsiz sermaye artırımının yapıldığı gününden sonra 2-3 gün sonrasında yeni gelen paylar yatırımcı hesaplarına otomatik olarak geçmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.